Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve billahi tevfik vel isti'ane. Elhamdülillahillezî ve kefa ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ehlis sıdkı ve safa. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, türlü türlü nimetler veren Allah'a hamd ederek, Fahri Kainat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sonsuz salat ve selam getirerek, siz kıymetli gönül dostlarına canı gönülden bir merhaba diyerek programımıza başlamış olalım. Kıymetli dostlar, Mevla Celle Celaluhu nasip ederse inşallah bu hafta Cuma namazının sahih olmasının şartlarını ele alacağız. Yani Cuma'nın sahih olabilmesi için hangi şartlar gereklidir? Bu şartlar yerine gelmediği takdirde Cuma namazı sahih olur mu? Sahih olmadığı takdirde Cuma namazını kılamadığımız şartları yerine getirilmediği takdirde ne yapmamız gerekiyor? Bunları inşallah ele alacağız. Cuma namazının sıhhat şartları altı tanedir ve şunlardır. bir. Cuma namazı ve hutbesinin tamamı, Cuma namazının ve hutbesinin tamamı öğle namazının vaktinde kılınması. Beş vakit namazın her biri için tayin edilmiş bir vakit vardır. Zira Rabbi Zülcelal ayeti cellede Estaizu billah Bismillah İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Şüphesiz ki namaz müminlere vakiti belirlenmiş olarak farz kılınmıştır. Vakti belirlenmiş olarak farz kılınmıştır buyuruyor. Her namazın bir vakti vardır. Her ibadetin hatta bir vakti vardır. Ramazan'da biz Ramazan orucunu tutuyoruz. Ramazan'ın dışında tuttuğumuz orucun hiçbir yani şey olarak, farz olarak e, tuttuğumuz orucun bir manası yoktur. Ramazan orucu Ramazan ayında farzdır. Ha onun dışında tutarsak nafile bir ibadet olur. Mesela hac menasiklerinin e, icra edildiği bir vakit vardır. İşte Arefe gününden başlar, teşrik günleri yani Kurban Bayramı'nın dördüncü gününe kadar mesela devam eder. E, bu günlerin haricinde biri dese ki ben gidip hac yapayım dese o kişi hac yapmış olmaz, ancak ümre yapmış olur. İşte cuma namazının da vakti öğle namazının vaktiyle aynıdır. Cuma'nın sahih olabilmesi için cuma namazı ve cuma hutbesinin tamamı öğle namazının vakti içerisinde kılınmış olması lazım. Şayet öğle vakti daralır. Öğle vakti daraldı. Cuma namazına ve ondan önce okunması gereken iki hutbeye kafi gelmezse, vakit daraldı, cuma namazı ve hutbeye kafi gelmedi. Yani hutbe okuduğumuz takdirde, cuma namazı kıldığımız takdirde ikindi vakti girecek. Öğle namazının vakti bunun, buna yeterli değilse O zaman cemaatin öğle namazı kılması vacip olur. Artık cumayı ve hutbeyi o zaman terk ederler. Çünkü vakit dar. Hutbe okuduğun, okuldu, okunduğu takdirde, cuma namazı kılındığı takdirde vakit geçecek, vakit yetmeyecek. O zaman cemaatin hep beraberce e, öğle namazının farzını kılması vacip olur. Cuma'nın sahih olmasının ikinci şartı yerleşim yerinde kılınması. Bu da Şafii mezhebinde önemlidir. Cuma'nın toplu olarak bir yerleşim yerinde kılınmış olması lazım. Cuma namazı şehrin veya köyün hududu dahilinde kılınması gereklidir. Şayet çölde veya devamlı çadırlarda yaşayanların çadırları arasında cuma namazı kılmaları sahih değildir. Cuma'nın birinci şartı cuma namazının ve hutbesinin tamamı öğle namazının vaktinden kılınması. İkinci şartı da bir yerleşim yerinde kılınması. Ya şehrin içerisinde ya köyün veya kaldığı beldenin hudutları içerisinde kılınmış olması lazım. Çölde veya e, hani göçebeler dediğimiz e, senenin bazı aylarında e, yaylalarda kalan, çadır kurup da orada kalanlar vardır. İşte o çadırlar arasında e, hadi biz bir çadırı camiye çevirelim, burada cumayı kılalım deseler Şafii mezhebinde kesinlikle olmaz. Şafii mezhebinde cumanın sahih olmasının şartlarından birisi de muhakkak ki yerleşim yerinde kılınmış olması lazım. Köy hududunun e, sınırları içerisinde, yani sınır, köy sınırları içerisinde veya şehrin sınırları içerisinde cuma namazının şehrin, beldenin, ilçenin artık neyse e, yerleşim yerinin sınırları içerisinde kılınmış olması lazım. Çölde veya devamlı çadırlarda kalanların hadi biz cuma namazı kılalım demeleri sahih değildir. Onlar ancak çölde kalan veya e, yaylada olan, çadır kuran kişilerin sadece öğle namazının farzını kılarlar. Cuma namazını kılan cemaatin en azından kırk kişi olması. Şafii mezhebine göre cumanın sahih olabilmesi için cemaatin kırk kişi olması lazım. Ve bu kırk kişinin de, bakın altını çiziyorum, bu kırk kişinin de muhakkak ki kendilerine cumanın farz olduğu kişiler olması lazım. Örnek veriyorum, misafir olan kişinin, kişiye cuma namazı farz değildir. Yoldan geçti birileri, bir caminin yani seferidir. Bir beldeden bir beldeye geçecekler, yol üzeri durdular, cuma namazı kılacaklar. kırk kişi var evet. Ama bu kırk kişinin yirmisi eğer seferi ise, yirmisi mukimse yine cuma sahih değildir. Veya yirmisi hastadır, yirmisi e, sıhhatlidir, yine sahih değildir. Veya cemaatin yirmisi kadındır, yirmisi erkektir, yine sahih değildir. Şafii mezhebinde cumanın sahih olabilmesi için en az kırk kişinin ve o kırk, kırk kişinin bulunması lazım ve o kırk kişinin de kendilerine cuma namazı farz olan kişilerden olması gerekmektedir.
Müslüman olmaları lazım, baliğ olmaları lazım, akıllı olmaları lazım, erkek olmaları lazım, sıhhatli olmaları lazım, mukim olmaları lazım. Bu kırk kişinin bu şartların tamamını taşıyor olabilmesi lazım. Kısaca söylüyorum, kendilerine namazın, cuma namazının farz olduğu kırk kişinin o cemaatta bulunmuş olmaları lazım. Bunların hepsinin bir de Fatiha'sını düzgün okuyabilecek derecede olması da aynı şekilde şarttır. Eğer e, diyelim kırk kişi var ama yirmisinin Fatiha'sı düzgün değil. Ya şeddesini eksik yapıyor, ya harfini yanlış okuyor. Yani sadece Fatiha'yı tam biliyorsa yeterli olur. İlla Zamm-ı Sure Şafii mezhebinde e, sünnettir. Fatiha'dan sonra okunması Şafii mezhebinde sünnettir Zamm-ı Sure'nin. Ama Fatiha e, farzdır. Namazın bir e, parçasıdır, bir rüknü gibidir. Fatiha okumak farzdır. Netice itibariyle o cuma namazının kendilerine farz olan o kırk kişinin kırkının da kesin olarak Fatiha'sının düzgün olması lazımdır. Cuma'nın sıhhat şartlarından bir diğeri de, yani üçüncüsü de budur. Dördüncüsü ise cuma namazının beldede kılınan diğer cuma namazlarından önce kılınmış olması. İhtiyaç halinde birden fazla mescitte cuma namazı kılınması halinde bu şart aranmaz demiş. Şimdi bu da önemli. Kafa karıştırıcı bir mesele çünkü. Şimdi normalde cumanın şartlarından bir tanesi bir beldede herkes bir yere toplanacak ve orada cuma namazı kılınacak. Normal Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında durum böyleydi. Medine-i Münevvere'de herkes bir camide, bir mescitte değil, herkes Medine-i Münevvere'ye, Mescid-i Nebevi'ye toplanıyor, orada namaz kılıyorlardı. Beytullah'ta da, yani Kabe-i Muazzama'da da, Mekke-i Mükerreme'de de, Kabe'de, Beytullah'ta herkes toplanıyor ve bir yerde namaz kılıyorlardı. Normalde Şafii mezhebinde de Cuma'nın sıhhat şartlarından bir tanesi de bir beldede herkes bir yere toplanacak, orada cuma namazı kılacak. Ama ihtiyaç halinde diyelim ki kalabalıktır. Yani İstanbul gibi bir şehirde bir cuma, cumayı bir camide kılmak mümkün değildir. Hatta İstanbul'u geçtik. İstanbul'un herhangi bir semti, bir mahallesinde dahi bir yerde e, namaz kılmak hakikaten güç olmuş. Çünkü elhamdülillah insanlar artık akın akın geliyor. E, Rabbi Zülcelal'e sonsuz hamdü senalar olsun. Müslümanlar bu bilinçtedir. Cuma'ya geliyorlar. Artık bir caminin kaldırması e, imkansızdır. İhtiyaç halinde bir beldede farklı farklı yerlerde de namaz, cuma namazı kılınabilir. E, ama ihtiyaten alimler şöyle buyurmuşlardır. Bunu da izah etmiş olalım. Bir beldede bir yere toplanma şartı olduğu için bu da e, günümüzde güçtür. Güç olduğundan dolayı ilk olarak cuma namazı hangi camide kılınmışsa bazı rivayetlere göre oranın cuması sahihtir, geri kalanların değil. E bu da bilinmiyor. Yani X bir e, İstanbul'un bir ilçesinde veya herhangi bir şehrimizde, bir Van'ımızda mesela bir sürü cami var. Herkesin bir yere toplanması imkansızdır. Herkes bir yerde namaz kılıyor. Rivayetlere göre ilk cumayı kılan kişinin cuması sahih, diğerlerinki sahih değil. Bazı zayıf rivayetlere göre durum böyledir. Peki ne yapmak lazım?
Kimse bilmiyor. Önce bunlar mı kıldı, diğer camidekiler mi kıldı, yoksa falan camidekiler mi kıldı? Bu belli değil. E, netice itibariyle alimlerimiz buyuruyor. Cuma namazını kılacak. Cuma namazının hemen ardından zuhri ahir dediğimiz, yani Hanefi mezhebinde zuhri ahir olarak geçiyor. Biz e, Şafii mezhebinde direkt öğle namazı diyebiliriz. E, Cuma namazı kılınıyor. Cuma'nın hemen ardından da muhakkak öğle namazının farzı kılınması lazım. O da aynı şekilde farzdır. İhtiyaten muhakkak kılınması lazım. Ama Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye gitti. Bütün herkes aynı yerde namaz kıldı. O da geldi. Topluca orada kıldı. Bir daha öğle namazı kılması belki gerekmeyebilir. Ama günümüz Türkiye'sinde her yerde elhamdülillah camiler, mescitler var. E, farklı yerlerde cuma kılınıyor. Şafii olan birisinin cuma namazından sonra ihtiyaten öğle namazının farzını kılması da aynı şekilde farzdır. Ki doğuda zaman zaman şahit de oluyoruz. Cuma namazı kılınıyor cemaatle. Hemen ardından da bir bakıyorsun ki müezzin kâmet etmiş. Cuma'dan sonra bir de ayrıyeten öğle namazının farzını da beraberce cemaatle kılıyorlar. Bu da sünnettir aynı şekilde. Yani eğer cuma olmamışsa öğle namazını kılacağız. Tek tek kılmaktansa en azından cemaatle kılınması o sünneti yerine getirilmiş olur. Ha, bu sünnettir derken cumadan sonra öğle namazını kılmak sünnettir anlamında söylemiyorum. Cuma namazının farzını kıldı. İhtiyaten öğle namazının farzını kılması da ayrıyeten Şafii mezhebinde farzdır. Ee, ve madem ki farzdır, o zaman öğle namazı da cemaatla kılınabilir ki doğuda da usulü hala devam ediyor. Cuma cum, namazı cemaatla kılınıp ardından da öğle namazını cemaatla kılıyorlar, eda ediyorlar. İşte cuma namazının e, beldede kılınan diğer cuma namazlarından önce kılınmış olması da cumanın sıhhat şartlarından birisidir. İşte bu şarttan korkulduğu için hemen ardından da öğle namazı kılmak lazım. Cuma'dan önce iki hutbenin okun, okunması da Cuma'nın sıhhat şartlarındandır. Cuma namazının cemaat halinde kılınması da aynı şekilde Cuma'nın sıhhat şartlarındandır. Öğle namazı, ikindi, akşam, yatsı, sabah namazlarını biz ferdi olarak da kılabiliriz. Cemaatla da kılabiliriz ama tabi cemaatla kılmak diğerine nazaran yirmi yedi kat sevabı daha fazladır hadis-i şerifin tabiriyle. Ee, ama cuma namazı kesin olarak ferdi kılınmaz. Tek başına kişi cuma namazını kılamaz. Cuma namazının sıhhat şartlarından bir tanesi de cemaat halinde cemaatla birlikte kılınmış olmasıdır. İşte bu altı şart Cuma'nın sıhhat şartlarıdır. Bu şartlardan biri eğer eksikse, yerine getirilmemişse o zaman cuma namazı yerine öğle namazının farzı kılınır. Misal beldede değil çölde kaldı insanlar. E çölde cuma namazı kılınmaz. Cuma'nın sıhhat şartlarından bir tanesi nedir? Köy sınırları, belde, ilçe, il sınırları içerisinde kılınmış olması. Çöldelerse eğer onlar cuma namazı değil, cuma namazı yerine öğle namazının farzını kılarlar.
Bu cumanın sıhhat şartlarıdır. Bir de cumanın farzları vardır. Nelerdir cumanın farzları? Cuma namazının edası iki farzdan meydana gelir. Bu iki farz cuma namazının temelini oluşturur. Cuma namazının edası, yani eda edilebilmesi iki farzdan meydana geliyor. Bu iki farz cuma namazının temelini oluşturur. Yani genelini, tamamını oluşturur. Bunlardan birincisi iki hutbe okumak, ikincisi ise cemaat ile iki rekat cuma namazını kılmak. Yani cumanın iki tane farzı var. Bunlardan birincisi iki hutbenin okunması, ikincisi ise iki rekat cuma namazının farzının e, kılınmasıdır. Cemaat ile iki rekat cuma namazının farzının kılınmasıdır. Peki hutbenin rükünleri, şartları nelerdir? Zaten iki rekat namazı anlatmaya gerek yok. Öğle namazı, sabah namazının farzı nelerse o da aynı şekilde öyledir. İşte niyet edilir, e, iftitah tekbiri getirilir, kıyam, kıraat yani Fatiha, ondan sonra sünnet olan zamm-ı sure okunur, rükû, secdeler, iki rekat kılıp o şekilde imamla beraber zaten kılınıp selam veriliyor. Peki hutbenin rükünleri nelerdir? Yani farzları nelerdir? E, şimdi rükünle şart ikisinin ortak ismi aslında farzdır. E, fakat rükün bir şeyin temelini oluşturan, e, şart da olmazsa olmazı olan. Örnek veriyorum, e, namazın rükünleri vardır. Bir de namazın şartları vardır. Rükün namazı meydana getiren, örneğin e, secdedir, kıyamdır, e, içinde okumuş olduğumuz Fatiha'dır, e, tahiyyatlar, tahiyyattır, son tahiyyat mesela. Bunlar namazın rüknüdür. Yani namazı teşkil edenler, teşkil eden farzlara rükün. Namaza girmeden önceki farzlarına da şart deniliyor. Mesela hadesten taharet, necasetten taharet, yani abdestli olmak, e, necaset varsa necaseti temizlemek, kıbleye yönelmek, bunlar da namazın şartlarıdır. Ama şartla rükünün ortak ismi farzdır. Biri teşkil ettiği için rükün deniliyor. Biri de o ibadette girmeden önce veya girdikten sonra olmazsa olmazı olan ama ibadeti teşkil etmiyor, İbadetten önce veya sonra olması gereken farzlara da şart deniliyor. Hutbenin rükünlerini ve şartlarını inşallah izah etmeye çalışacağız. Hutbenin rükünleri nelerdir? Her iki hutbeye Allah'a hamd ederek başlamak ki elhamdülillah e, camide dikkat ediyoruz. İmamlarımız e, hutbeyi okurken hemen bir elhamdülillah elhamdülillah diye böyle hem birinci hutbede hem ikinci hutbede Allahu Teala'ya hamd ederek başlıyorlar. Her iki hutbede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat ve selam getirmek, Şafii mezhebinde bu ikisi de hutbenin rükünlerindendir. Yani olmazsa olmazlarındandır. Muhakkak ki hem birinci hutbe hem ikinci hutbede hem Allahu Teala'ya hamd etmek hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salavat getirmek gerek.
Her iki hutbede takva tavsiyesinde bulunmak ki yine de kulağınız aşinadır. Eğer Kur'an-ı Kerim bilmiyorsak da, Arapça okumasak da yine bir yerden aşinadır. Ee, Ya eyyühellezine amenu ettekû diye, yani Allahu Teala'dan korkun diye hem birinci hem ikinci hutbede dikkat ederseniz imam sürekli bu takvayı, yani Allahu Teala'dan korkun, müttaki olun diye tavsiyede bulunuyor. İki hutbeden birinde Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okumak. Yani ya birinci hutbede ya ikinci hutbede. Zaten birinci hutbede elhamdülillah vaazdan önce ayet okunur. Ondan sonra hutbenin e, Türkçesi okunur. Beşinci rüknü ise hutbenin ikinci hutbede mümin erkek ve kadınlara dua etmek. İster Arapça ister Türkçe fark etmez, dua etmek. Fakat e, dua ederken de özellikle Hanefi mezhebinde olan kardeşlerimizi buradan uyarmak istiyorum. Sesli bir şekilde amin amin demek o cuma, cumanın edebine aykırıdır. E, cumanın usulüne aykırıdır. İmam dua etsin, biz içimizden amin diyelim. E, kesin olarak sesli amin demeyelim. Hanefi mezhebinde bu hassastır. Şafilerde pek e, şart değildir. Yani illa hutbeyi dinleme vacip değildir. Şafilerde sünnettir. Belki amin diyebilir ama yine de usulen a, e, edebe aykırıdır. E, o edebe dikkat etmek lazım. E, kesin olarak hutbe imam minbere çıkıp ta inene kadar, Cuma'nın iki rekatı, bine, e, Cuma'nın iki rekat farzı bitene kadar, imam selam verene kadar kesin olarak konuşmamak ve e, hutbeyi dinlemek lazım. Şah, Hanefi mezhebinde bu vaciptir. Şafii mezhebinde e, bu sünnettir. Bizlerin de muhakkak buna dikkat etmesi lazım. İmam dua edebilir. E, cemaata, mümin erkeklere, kadınlara, bütün İslam aleme, alemine dua edebilir. Fakat biz mümkün mertebe e, amin sözünü sadece içimizden ellerimizi kaldırabiliriz ama amin kelimesini içimizde söyleyelim. Sesli bir şekilde söylemeyelim. Yani Şafilerde e, susup dinlemek sünnet, Hanifilerde susup dinlemek vaciptir. Bunu da burada izah etmiş olalım. Bunlar, bu beş tanesi hutbenin rüknüdür. Birincisi her iki hutbede Allahu Teala hamd etmek. İkinci rüknü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a her iki hutbede salat selam getirmek. Üçüncü şartı her iki hutbede takvayı tavsiye etmek. E, dördüncüsü e, iki hutbeden birinde muhakkak Kur'an-ı Kerim okumak. Beşinci rüknü ise ikinci hutbede mümin erkek ve kadınlara ve bütün İslam alemine, bütün Müslümanlara dua etmek. Bir de hutbenin şartları vardır. Onlardan birincisi hutbenin her beş rüknünün Arapça olması. Hutbenin her beş rüknünün Arapça olması. Yani Allahu Teala hamd ederken Arapça hamd edecek, salat selam getirirken Arapça, her iki hutbede takvayı tavsiye ederken Arapça, her iki hutbenin birinde Kur'an-ı Kerim zaten Arapça okunuyor elhamdülillah. Ee, ikinci hutbede de mümin erkek ve kadınlara zaten dua ediyor. Önce ondan sonra Türkçe dua etmeye başlıyor. Bu beş rüknün tamamının da muhakkak Arapça olması lazım. Duanın da zaten bir bölümünü Arapça yapıyor. Ondan sonra bazı hutbelerde işte Türkçe başlıyorlar, devam ediyorlar. Fakat muhakkak e, bir kısmının, duanın bir kısmının Arapça olması lazım.
Hutbenin ikinci şartı öğle vaktinde okunması, öğle vaktinin içerisinde okunması. Zaten demin de izah etmeye çalıştık. Saat şartlarında izah etmeye çalıştık. Öğle vaktinin içerisinde hutbenin okunması lazım. Öğle vaktinden önce ve öğle vaktinden sonra hutbe okumanın manası yoktur. Hatibin gücü yeterse hutbeleri ayakta okuması yine hutbenin şartlarındandır ama gücü yeterse. İki hutbe arasında oturmak aynı şekilde hutbenin şartlarındandır. Kendileriyle cuma namazı geçerli olan kırk kişinin hutbenin manasını anlamasalar da işitmesi, anlamasalar da işitmesi. Örneğin Arabistan'a hacı ömreye gittik, hepimiz Arapça bileceğiz diye bir şart yoktur. Veya yabancı bir, bir ülke, e, ülkeye gittik, Özbekistan'a gittik, Bosna'ya gittik, e, işte Suriye'ye gittik, Mısır'a gittik. Orada cuma namazı kılınıyor, hutbe okunuyor. Yani bizim Türkçe değil, farklı, ya Arapça okunuyor ya onların kendi dillerine göre okunuyor. E, hutbeyi anlamamız şart değildir. Ama Şafii mezhebinde o kırk kişi muhakkak hutbeyi işitmesi lazım. En az kırk kişinin hutbeyi işitir olması, anlamasa da muhakkak işitmesi de hutbenin şartlarındandır. Hutbenin rükünleriyle her iki hutbe arasında ve ikinci hutbe ile namaz arasında faslanın uzatılmaması. Birinci hutbeyi okudu, oturdu, kalktı, fazla uzatmayacak. İkinci hutbe, ikinci hutbe biter bitmez araya fazla sokmadan direkt cuma namazının farzına geçmesi lazım. Bu da hutbenin yani şartlarından birisidir. Her iki hutbenin de namazdan önce okunması da hutbenin şartlarındandır. Bayram namazlarının tam tersi. Bayram namazlarında önce iki rekat bayram namazı kılınıyor. Ondan sonra hutbeler okunuyor, dua yapılıyor, dağıl, dağılıyor insanlar. Yani bayramlaşıp dağılıyorlar. Ama cuma için bu böyle değildir. Cuma'da önce iki hutbe okunur, ardından cuma namazı okunur. Hutbelerin cuma namazından önce okunması şarttır. Hatibin yani hutbeyi okuyan kişinin hadesten ve necasetten temiz olması. Yani e, abdestsiz olmaması lazım kesin. Abdestli olması lazım. Bir de necasetin üzerinde, kendisinin üzerinde necasetin bulunmaması lazım. Hem hadesten taharet hem necasetten taharet şartlarını yerine getirmesi de, hatibin bunları yerine getirmesi de e, hutbenin şartlarındandır. Hatibin avret yerlerinin örtülü olması da yine hutbenin e, şartlarından birisidir. Rükünlerini anlattık, şartlarını anlattık. Bu ikisi hutbenin şartlarındandır. Cuma namazının iki tane farzı var. Bunlardan birincisi iki hutbe okumak, ikincisi de iki rekat cuma namazının farzını e, kılmak. Bir de hutbenin farzları vardı. Bu da beş rükün, dokuz tane de şart var. Toplamda on dört tane hutbenin farzları mevcuttur. Beşi rükün, dokuzu ise e, hutbenin şartları. İşte bu şartlar yerine getirilmediği sürece o e, Hutbe sahih olmuş olmaz. Bunlara hatibin muhakkak dikkat etmesi lazım. E, sadece cemaati ilgilendiren yeri e, muhakkak kırk kişinin hutbeyi işitiyor olması, anlaması da işitiyor olması. Geri kalanların hepsi zaten hatibin yapması gereken işlerdir. Hamd getirmek, salvale getirmek, e, her iki hutbede takvayı tavsiye etmek vesaire. Bunlar yerine getirmediği sürece hutbenin şartları yerine gelmemiş olur. Kıymetli dostlar, bize ayrılan süre bugünlük bu kadar. İnşallah bir başka programda da e, yine konumuzun devamını izah etmeye çalışacağız. E, işte namazın veya cuma namazının veya hutbenin sünnetleri nelerdir, cuma gününün sünnetleri nelerdir, bunları inşallah izah etmeye çalışacağız. Bize ayrılan süre bugünlük bu kadar. Bir başka programda görüşünceye dek en emin olan Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.